Adam zaten e, benim aleyhime konuşurken kimi misal veriyor? Bu diyor devamlı iş karıştırıyor diyor. Bak şu hoca diyor ne güzel vaazını yapıyor çıkıyor gidiyor. Falan hoca ne güzel. Hep bazı hocalar isimleri de var. İsimlerini vermiyorum. O hocaları methediyorlar. Neden? Kıl beşi kurtar başı. Adamda sorun yok diyor. Bu adam devamlı sorun çıkarıyor diyor. Şimdi de İsmail Ağa'yı karıştırıyor diyor. İsmail Ağa'yı karıştırmıyorum. Rabıta Efendi Hazretlerine devam edecek. Hazreti Mehdi'ye kadar rabıta onun hakkıdır. Bu usta beyanları vardır. Bizim şahitliklerimiz vardır. Bunu diyorum. Doğru muyum, yanlış mıyım? Ha şimdi yine kadın hocaların başlarından birileri toplanmışlar. Bilmem ne beş yüz kişi. beş yüz kişi. Efendiden başkasına da rabıta yapılabilir demişler. Yani İsmail Ağa'yı mikser gibi bu kadınlar karıştırıyor. Erkekler de sessiz duruyor. Bu fitneye alet oluyorlar. Şimdi ben Efendi Hazretleri rabıtası, şimdi demin yine devamlı geliyor. Manisa'dan arkadaş geldi. İhvanlardan. Kardeşimiz. İsmini vermeyeyim. Yukarıda şimdi geldi. Şimdi de sohbette burada. Dedi ki rabıta yaparken Efendi Hazretleri zuhur etti. Geldi dedi Efendi Hazretleri, ya millete duyur. Ne, ne duyurayım Efendi Hazretleri? Yani Ali Haydar Efendi babamı ziyaret etmedi, etmiyorlar, geliyorlar beni ziyaret ediyorlar. Efendi babamı ziyaret etmeden gidiyorlar. Beni manevi alemde mahcup ediyorlar. Büyük söz. Büyük söz. Ben inandım bu zuhura taktır. Çünkü mahcup ediyorlar falan. Bunlar uydurulacak şeyler değil. Bir de derste görmüş. Ondan sonra yani ben bunu nasıl inanmam? Hoca değilim, hacı değil. Yani hacıdır belki de <laughs> yani tebliğim şeyim yok yani, görevim şeyim yok. Benim Ahmet'ime git. O söylesin ihvana. Buyurdu diyor. Bunun üzerine ben size bunu da arada duyurmuş oluyorum. Bunu da arada duyurmuş oluyorum. Hatta bir başka kardeş yine zuhuratta görmüştü. O bana direkt ulaşmadı ama o da yayılmıştı. O da hak bir zuhurat. Ben Allah'ın izniyle hakkı batıldan ayıracak şey, melekem var. O da hak bir zuhurat buyurmuş ki önce Ali Haydar Efendi babama, sonra bana. Halbuki ben öyle düşünmedim. Şöyle düşündüm. Kendim düşündüm ben bu konuyu. Bayramda falan, ziyaretlerde ne yapacağım diye. Sonra şu kanaata vardım. Dedim ki Efendi Hazretlerimizle bayram ziyaretlerinde falan biz ne yapıyorduk? Önce İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi, en büyüğü Türkiye'dekilerin şey olarak silsiledeki en eski, en büyük. E, Büyükşehir Efendi, Efendi Baba dem dememizi emretmiş. Büyükşehir Efendi diyeceksiniz. E, İsmet Garibullah tek başına denmez. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddise Sırruhu böyle buyurdu bize. Şimdi o ona mı gidiyordu bayramda sabah ilk? Kendi Şeyhi Ali Haydar Efendi Baba'ya mı gidiyordu? Oradan bir kıyas yaptım. Kıyasa göre e, önce Ali Haydar Efendi Baba'ya gittiği için, benim de Şeyhim Mahmut Efendi Hazretleri olduğu için önce Efendi Hazretleri'ne gideyim, sonra Efendi Baba'ya geçeyim. Bir kere de böyle yaptım. Bir veya iki.
Tak! Zuhuratla Efendi Hazretleri müdahale etti. Ne buyurdu? Önce Ali Haydar Efendi babama, sonra bana. Şimdi de çift dikiş oldu. Bir de hiç ziyaret etmeyen varmış Efendi Baba. E tanımıyor millet de. Mahmud Efendi Hazretleri Mevla alemlerde sevgisini doldurdu. Alemlerde. Gecenin ikisinde git, yüz kişiden aşağı ziyaretçi yok. Alemlerde. Ne diyor İsmet Garibullah Hazretleri Name-i Mergube isimli risalesinde? Rabıta ancak kamil zata yapılır. Kamilin alameti nedir? Alemlerde sevgisi zuhur edecek. Nerede var Mahmud Efendi'den başka böyle bir durum? Kusura bakma. Tarlan yatağını ayrı sersin. Onun için yani her şeye müdahale ediyor. Farkında mısınız? Bütün rüyalarla, bütün zuhuratlarla mübarek, çünkü tasarrufu arttı. Kılıç kınından çıktı ruhlar aleminde. Bak diyor, biz beni mahcup ediyorsunuz. Allah Allah. Bir türbe işlerinde bir sıkıntılar oldu. Neyse teferruatına girmiyorum. Şu mu yapacak, bu mu yapacak? Ee, hak sahipleri arasında diyorum ya. Hak sahipleri. Bir şeyler oldu, konular oldu. Bir e, hanım kardeşe zuhur etti. Efendimiz. Yahu dedi, şu meseleleri halledin de ben de sizinle uğraşmaktan, yani sizin aranızdaki işlerden burada manen sıkıntı duyuyorum. Rabbimle baş başa kalacağım ya dedi ya. Rabbimle baş başa kalamadım sizin yüzünüzden. Ne ihtilaf ediyorsunuz ya? Hiç ihtilaflık bir şey yok aslında. Hazreti Mehdi'ye kadar Rabıta Efendi Hazretleri'dir dediğin zaman bu kapının bütünlüğünü sağlamak mümkün. Ama bir sene sonra başka birine, iki sene sonra başka birine milleti seyyara çevir. Ondan sonra bütün milletin psikolojisi bozulur ya. Ben bu işte haklıyım. Sonuna kadar da Allah'ın hakkı size söyleyeceğim. Efendim, siz de vazifenizi yapın. Çünkü yeni bir toplantı olmuş böyle beş yüz kişilik. Bu da yeni geldi bu bilgi yani. Allah için siz duyurun. Kadınların, ya bu kadınların işi mi bitti ya? Allah'ım ya Rabbi. Ya Rabbi bu Efendi Hazretleri kadın ihvanını hayırla ıslah eyle. Hidayet eyle. Rabıtaya irşad eyle. Efendi Hazretleri rabıtasını bozdurmakla muhafaza eyle. Bunu kasıtlı yapanları da Ya Rabbi en yakın zamanda bu işte uğraşamayacakları hale getir Ya Rabbi. Amin. Sen bilirsin kime ne yapacağını Ya Rabbel Alemin. Allah sipariş verilmez. Allah'a sipariş vermemize lüzum yok. Ya Rabbi bu işte uğraşamayacak hale getir Ya Rabbi. Şimdi birilerini duyarsak uğraşamayacak hale geldiklerini o zaman deriz dua tutmuş. Birilerinin başına gelebilir bu iş. Uğraşmayın Efendi Hazretleri'nin rabıtasıyla. Uğraşmayın. Hak onun. Onun. Hasan Efendi hocamız zaten kabul etmemiş bu işi. Sen niye istismar ediyorsun?
Niye istismar ediyorsun? Allah Hasan Efendi hocamıza hayırlı uzun ömür versin. Sıhhat-ı afiyet versin. Başımızda daim etsin. E çünkü o bereket. Büyüğümüz. Efendimiz bırakmış onu. E tamam. Rabıta ayrı bir konu kardeş. Bunu niye karıştırıyorsunuz? Burada ben nefis için bir iş yaptığımı düşünüyor musunuz? Vallahi yapmıyorum. Hiçbir davam yok, derdim yok. Ama insanları ben çoğuna sebep oldum, getirdim bu yola da. Şimdi Hasan Efendi'den sonrasında rabıtayla robot yapacaklar. Birilerini getirirler, götürürler. Hasan Efendi gibi bir insan bile bu işi kabul etmediği halde, ki Efendi Hazretleri bunu zaten baştan beyan ettiği halde, yeni işlere, bid'atler, yeni iş çıkartmayalım. Tarikatta yenilik çıkarırsan diyor, şeriatta bid'at çıkartmakla eşittir diyor İmam-ı Rabbani. Ha şeriatta, itikatta bid'at çıkarttın, ha tarikatta bid'at çıkarttın. Bid'at çıkartmayın ya. Efendi, Şeyh Efendi'den buyurulan bir şey. Mesela, şimdi diyorlar ki, Hasan Efendi böyle bir şey demedi diyelim. Hasan Efendi böyle derse, ya olmamış bir şeyi konuşuyorsun, uyduruyorsun, istismar ediyorsun. Anladın mı sen? Bir, peki, biz kimden ders aldık? Mahmut Efendi Hazretleri hayattaydı, hep ders almıştık ondan. Tamam. Bu noktada insan kimi dinleyecek? Kendi ders aldığı şeyhini diyelim. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri mesela tehiyyatta parmak kaldırma işine ne diyor? Koca İmam Rabbani kaldırmayın diyor, itiraz ediyor. Bir Efendi Hazretleri'ne sorduğum, bakıyorduk Efendi kaldırıyor. E mektubatı bilmiyor mu? Ezbere biliyor. Dedik Efendi Hazretleri ne oldu? E buyurdu ki Ali Haydar Efendi babamdan gördüm kaldırıyordu. Bizim Mahmut Efendi Hazretleri bağları. Ondan sonra efendim üç tane böyle mesele var. Nafile namazları cemaatle kılınması. İmam Rabbani Hazretleri orada da Hanefi fıkhına dayanarak itiraz ediyor. Bazı meseleler zikrediyor. Haklı tarafı var, tabii ki haklıdır. Ve lakin Ali Haydar Efendi Hazretleri tesbih namazı cemaatle kılıyor muydu? Tekkede kılıyordu. Şahitleri var mı? Var. Efendi Hazretleri ne buyurdu? O zaman Hasan Efendi hocamız hatta gitmişti. Dedik bu cübbeli nafile namaz kılıyor burada. yirmi sene, yirmi beş sene evveli konuşuyorum. Nafile bazı namazları cemaatle kılıyor falan. Efendi Hazretleri dedi ki e, istihare yapacağım. Sonra istihare yaptığında, istihareden sonra dedi ki e, kıldırabilir. Müsaade var. Mikail amca rahmetli oldu şimdi, buranın ağası oydu. Mikail amca e, onun şahidi. Ondan sonra o anlattı o zaman. Sonra Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin eski ihvanlarından yanına gelenlerle konuştuğunda bu konu açılınca ben tesbih namazını cemaatte kıldık tekkede dedi. Efendi Hazretleri daha da rahat etti. Orada yine kime bakıyor? Ali Haydar Efendi Baba'ya bakıyor. Mevlid meselesi. Mevlidin makamlı okuması. İmam Rabbani Hazretleri mevlidlerin enstrüman, aletlerle şimdiki yapıyorlar ya ilahiciler. Onlara İmam Rabbani Hazretleri karşı. Hanefi mezhebinde zaten enstrüman haram, yasak. Mesele o değil. Ama Efendi Hazretleri orada makamla okuma meselesi, yani nameyle, makamla okuyorum ya ben bürdeyi. Mevlid'i okuyorum. O makamla okumaya Efendi Hazretleri bir ara itiraz şey yaptı. Sıkıldı oradan. Hatta bir adedi külli daim ve devain okuyoruz ya. Onu şimdi makamla okuyoruz. Okurken bir sinirlendi mihraptan falan. Dur dedi falan. Böyle okuyacaksınız dedi. İşte Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed bi adedi külli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira, kesiran kesira falan. Aynı böyle otuz senelik belki kırk sene yakın iş. Mihraptaydı, ben cemaattaydım. Böyle okuyacaksın. Sakın öyle makam yok falan. Ondan evvel makamla okunuyordu. Seyfettin Hoca'nın babası var, Yağcı Mahmut Efendi. Hala da sağ, Allah afiyette daim etsin. O mesela Hızır Efendi falan biz hep toplanırdık. Hızır Efendi biz talebesiydik. Şehit Hızır Hocamızın Allah kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. Makamla, Risale-i Kutsiye bile makamla okunuyordu. Risale-i Kutsiye. Yanıkta sesi vardı. Sonra Efendi Hazretleri bir dönem dedi makam bir şey yok. Kur'an'dan başka yok. Buna da uzun süre yani birkaç senelerce bu hususta şey yaptı. Ondan sonra İhsan Efendi geldi. Rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun, derecesi âli olsun. Büyük veli, büyük allame can. İhsan Efendi hocamız geldi. Efendi Hazretleri'nden oturuyoruz yine. Tefsirden odasında diye hatırlıyorum. Orada dedi ki, e, ben dedi, Efendi Baba'da şahit oldum dedi. Bahattin abi vardı, oğlu Bahattin Gürbüzler, Hafız abi derdik ona. Bahattin abiye dedi, Mevlüt okuttu Süleyman Çelebi'nin. Mevlüt'ü de dedi, çok makamlı okudu. Onda sesi güzeldi, gürdü, makam dersi bile almıştı o. Makamla okudu dedi. Efendi Baba da hüngür hüngür ağlıyordu dedi. Resulullah Mevlidi için sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam dedi. Ondan sonra Bahattin abiye sordu bu işi geldiğinde. Tabii dedi, biz hep makamdan okurduk, efendi babamız okuturdu Mevlid'i dedi. Şimdi onun için bak burada da mektubatla çatışma gibi gözüküyor. Aslında çatışma da yok da yanlış anlaşmalar oluyor. Üç tane misal verdim size. Benden başkasının da bu kadar şahitliğini bulamazsınız bu işlerde. Bir eski kaşarlardan ben kaldım yani.
Ondan sonra efendim ee, tabii eski kaşar sıkıntılıdır yani. Cevizsiz yenmez ha. Cevizsiz <laughs> yenmez. Onu diyeyim sana. Biraz yanında ceviz de lazım. Kiminin midesine iyi gelmez yani bu eski kaşarlar. Onun için rahatsız olan olabilir. Denemesin yani. Benden uğraşmayı denemesin yani. Ben eski kaşarım diyorum sana bak. Mideyi bozarız yani. Midesi sağlam olan gelsin bu meydana. Neyse ondan sonra efendim herkes yemez. Hakikaten hasta eder yani. Cevizsiz, hadiste var. Cevizsiz peynir yemeyin. Hiçbir peyniri cevizsiz yemeyin. E, hastalık yapar. Ceviz de tek yenmez, hastalık yapar. Peynir de tek yenmez, hastalık yapar. Eski peynir kırk senelik derdi açar. Ama cevizle yersen şifa olur. Ha, tamam mı? Bu ceviz işi acayip ilerleyecek memlekette. Ceviz şey falan. Peynir zaten herkes peynirci de. Ceviz de mühim yani. Evet. Bu İbni, İbni Abidin Hazretleri, meşhur Hanefi fakihi ve bütün ulemadan nakil senetli isnatlı hadistir. El cübnü dâun, peynir derttir. Vel cevzü dâun, ceviz derttir. Tek yenirse feyze içtemâtâ sârâ sâretâ şifân. Bir arada yersen şifa olur. O eski tulum peynirleri cevizli yaparlardı bazen. Hala da var. Sen de zannediyorsun ki o işte Osmanlı'dan kalma. Sen de zannediyorsun ki lezzeti artsın diye. Halbuki o zehri gitsin diye. Anladın mı? Aa, şimdi üç tane misal verdiğime göre üç tane misal verdiğime göre mektubatla Ali Haydar Efendi Hazretleri arasında kalınan üç meselede Mahmud Efendi Hazretlerimiz neyle amel etti? He? Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz. Biz de Mahmud Efendi Hazretlerimizden ders almış müritler olarak kendisinden sonra bıraktığı e, insanla ilgili tazimimiz, hürmetimiz, zaten Hasan Efendi hocamızda hiçbir yanlışlık olmadı. Yani olmaz zaten. Neye olacak? Evliyaullah mahfuzdur yani. Korunmuştur yani. Ama ne yaptılar? Hep aklını zorlamaya, beş kere sormaya, gidip gelip mübareği taciz ettiklerini, örneklerini anlattık Ali Takış olayında olduğu gibi. Hiç yol verdi mi bu işlere? Vermedi. Çünkü Evliyaullah korunmuştur. E o zaman Efendi Hazretleri'nin sözü var mı burada? Var. Siz bana inanıyor musunuz ben bunu efendiden duydum diyorum? He? Vallahi duydum, billahi duydum, tallahi duydum. Zerre kadar şüpheniz olmasın. Ben duydum, ben duydum. Benim nispetim Hazreti Mehdi'ye kadar gideceğini Tali Hoca'ya da sordu, duydu.
Hasan Çelik abimiz de sordu, duydu. Celal, Celal Özen e, başkanımızın efendim babası Zekeriya Efendi rahmetullahi aleyh hacda sordu, o da duydu. Dolu, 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 dolu. Peki rabıta olmadıktan sonra Hazreti Mehdi Efendimiz'in e, kavuşacağının manası bir şey kalmıyor ki. Neyle kavuşabilir? Nispet, nispet ne demek? İrtibat. İrtibat, raba, rabıta, irtibat kelime aynı zaten. Rabıta kelimesi. Rapt etti birbirine. Rabıtadır. Onun için biz Efendi Hazretleri'nin rabıtasında olduğumuz sürece bereketi üzerimizde olacak. Eli üzerimizde olacak. Himmeti daim olacak. Medreseler kapanmayacak. Talebeler azalmayacak. Ama oradan oraya, oradan oraya bu işi çevirirseniz bereket bir kaçtı mı? Yani onun için ne diyorum? Bak beş yüz kişilik toplantı yapıp yine bunu konuşmuşlar. Yazıklar olsun. İşiniz mi bitti sizin ya? Kadınlarda Efendi Hazretlerinden başkasına da rabıta yapılır diyen hocaysa sohbetine dinlemeyin. Medrese ise, medrese hocası da talebe vermeyin. Ben sizi uyarıyorum, ölürüm kalırım. İleride yanlışa sürüklenme tehlikesi var. Çoluğunuza da yazık, çocuğunuza da yazık. Efendiyle devam eden bütün hocalarımız elhamdülillah ekseriyetle, ben hiç böyle bir erkeklerde böyle bir şey duymuyorum ama bütün hoca efendiler, medreseler, efendi rabıtasıyla devam ediyoruz elhamdülillah. Ne karıştırıyorsun kardeşim ya?